Hoş bulduk.
Can Bey Öykü Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi şahanesiniz.
Çok teşekkürler. Yılbaşı gecesi filmi bir gülse birsel imzalı. Ozan Açık'tan neler söyleyeceksiniz?
Bütün arkadaşlarımızı merakla görmeyi bekliyoruz. Hepsi çok güzel gözüküyor.
Çok güzel bahsettiler e, filmden. E, çok klasik olacak ama onlar çekerken çok e, eğlenmişler. E, biz de eğleneceğiz diye ümit ediyoruz. E, Ozan'ın zaten şahane yönetmenliği ve Gülsen'in muazzam e, kalemi. E, bu zamana kadar yaptıkları her işi zaten çok büyük bir heyecan, beğeniyle takip ettik bu da. Öyle olacaktır diye düşünüyoruz.
Harika. Filmin ismi Yılbaşı Gecesi olunca unutamadığınız bir yılbaşı anınız var mıdır? İyi ya da kötü, planlanan, iptal olan.
Bizden çıkma. Yani Gülse'yi geçecek bir şey çıkmaz buradan.
Siz nasılsınız peki? Yeni yılı nerede karşılayacaksınız? Planlarınız var mıdır?
Yani bir planımız yok. Evimizde çocuğumuzla oluruz diye tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Efendim e, peki e, e, 2023'te müzikle ilgili neler olacak? Yeni albümler var mı? Onu, onu soralım size.
Mart ayında yeni bir albüm e, çıkaracağım. Onun hazırlıklarındayım şu anda. Üç ayrı stüdyoda kayıt yapıyoruz. E, muazzam bir e, çalışma çalışma çok yorucu ama çok keyifli geçiyor.
Gel telefonu aşağı.
Oğlumu da götürüyorum stüdyoya.
Öyle mi? Ne güzel.
Beraber e, takılıyoruz. Güzel bir albüm e, çıkacak umarım Mart ayında.
Peki efendim siz ne, ne düşünüyorsunuz? Müziğe galiba yavaş yavaş gidiyor.
Biraz evet, şu, şu an davulcu kendisi.
Yetenekli mi?
Aha, müzisyen mi olacak, oyuncu mu acaba?
Olabilir biraz yeteneği var gibi.
Hem anneden hem babadan ne aldıysa inşallah artık diyelim.
Ne istiyorsan.
Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz. Çok sağ olun.
Detay alalım biz.